Hiç bu kişilerle gidip konuştunuz mu daha sonra Fatma Hanım?
Oğlum da konuştu. Telefonla ura, bu Şencan denilen çocuğa, oğlana ulaştı. Kesinlikle bir bilgi vermediler. Vermeyeceğiz dediler. Ee, çok uğraştık, çok aradık ama ulaşamadık.
Kim için aracı? Şimdi
Ee, dokuma semtinde oturduklarını biliyoruz. Dokumanın oraya birkaç defa gittik eşimle. Verdikten bir iki ay, iki ay sonra falan. Ama hiçbir türlü ulaşamadık.
peki
İltifata geçmediler. Sürekli kaçtılar.
Fatma Hanım, bu aracı olan kişi işte bir akrabaları için, bir tanıdıkları için, komşuları için kim için aracı olduklarını söylemişlerdi size? Aileden kiminle konuştular?
Söylemediler. Hiçbir şey söylemediler.
Niye ver, verdiniz bebeğinizi? Niye verdiler bebeğinizi?
Niye verdiklerini, o zamanlar maddi durumum yoktu. Şerife de söylemiştir. Şerife hastaydı. Şerife'ye bakamıyorduk. Bakamadığımız için, maddi durumumuzun olmadığı için vermek mecburiyetinde kaldım. Zorunlu olarak. Yani bir nevi zorunlu gibi. Yani öbür kızım, çocuğum ölür belki. O da
Kaç çocuğunuz var sizin?
dört tane e, verilen çocukla dört tane ama e, iki, şu anda iki tanesi yaşıyor.
Hı hı.
O çocuğu verdikten bir yıl sonra da e, benim öbür oğlum Mehmet diye bir çocuğum vardı. O vefat etti, öldü.
Ah başınız sağ olsun.
Suya düştü, havuzda boğuldu, öldü.
Ah başınız sağ olsun. Dilek, var mı bir sorun Fatma Hanım'a söylemek istediğim bir şey?
Sağ olun.
Yani aslında yok.
Yok. Bunlar. Adile Hanım, e, şimdi Fatma Hanım'ın anlattıklarından bu mekanlar, yerler, isimler size hiç tanıdık gelen bir şey var mı?
Hayır hayır, onunla hiç alakası yok yani. Benzetme yapmış, konuşma yapıyordu.
Ama o da kendi evladını arıyor. Onun da yüreği yanıyor.
Evet.
Hep, hep bir umutla.
Evet.
Yani bu o kadar büyük bir çaresizlik ki.
Ama söylediklerinin birçoğu da dokuma semti deniyor, ötesi berisi bir haylisi de tutuyor
Evet.
Bir ses yok.
bunun.
Dok- dokuma
Yani
Buyurun.
semti de Kepez altında oturuyordu bunlar.
dokuma semti de doksan bir yılında biz zaten dokumada oturmuyorduk.
Cezaevi tarafında.
Ben ilkokul çağında oraya taşındık biz.
Cezaevinde oturuyordu.
Daha sonradan dokumaya gelmişler Fatma Hanım.
Tabii.
Evet, evet, cezaevi.
Aynen.
Fatma Hanım, şöyle yapalım mı?
Efendim?
Sen evladını arıyorsun, ben seni davet edeyim buraya. Burada o bilgilerle sizin çocuğunuzu da arayalım, tamam mı? Görünen o ki, buyurun.
Ben bir D N A testi çıksın, sonuçlansın.
Tamam.
Ondan sonra bir bakarız.
Hala inanıyorsun. Peki, var mı Dilek'e söylemek istediğin bir şey son olarak?
Ne söyleyeyim? İnşallah bilmiyorum. Sonuç ne gösterecek, ne yapacak onu merak ediyorum.
Tamam, bekliyoruz. Nasılsa kızınızdan D N A örneği aldık. Ee, siz o içinizdeki umudu hep yaşatın.
Evet. Sonuç pazartesi günü mü belli olur?
İnşallah pazartesiye bir terslik olmazsa sizinle paylaşacağım sonuçları. Sizi bir uykusuz üç gün daha bekliyor.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgiler Fatma Hanımcığım. Adile Hanım lütfen hatta kalın. Dün burada olan Kazım Bey, yine D N A örneği aldığımız ve baba olduğunu düşündüğü Kazım Bey e, çok emin. Ben baktığımda eşimin, Nuriye Hanım'ın gençliğini görüyorum dedi. Kazım Bey hatta e, dün onun anlattıklarını duydunuz.
Verdiği tarifler sizin orada gördüğünüz kişilere uyuyor muydu aile üyeleriyle ilgili?
Yani şimdi bana fotoğraf gönderdi Dilek Hanım ama hiç onlara benzemiyor.
Evet.
Ama şimdi adamın elli yaşındaki hali o günkü gelen oğlan çocuğuna benziyor yani yirmi yirmi iki yaşlarındaki.
Öyle mi?
Evet, evet.
Oo, Kazım Bey ama kendisi orada olmadığını söylüyor.
Ha.
Kazım Bey orada mıydınız siz de verilirken?
Evet, hayır, hayır. O fotoğraflardaki evlilik halini gösteriyor ama o fotoğraf ona benzemiyor, gençliğine benzemiyor. O fotoğraf o günkü gelen adama benziyor. Böyle az, çok uzun değil, bir altmış beş, bir altmış sekiz boylarında yargınlı spor yapıyor gibi. Öyle sarışın aynı tip yani, tipini benzettim yani dün.
Evet. Kazım Bey. Arkadaşlar Kazım Bey hatta mı, sesini duyabilir miyim? Kazım Bey.
Bu, buyurun İnci Hanım.
Ha, ilk gençlik hali yanlış onun.
Duydunuz mu? Adile Hanım'ın söylediklerini duydunuz mu Kazım Bey?
Evet, hastayım efendim, buyurun. Buyurun.
Diyor ki o gün e, biz Dilek'i aldığımızda orada olan gence Kazım Bey'in gençlik hali çok benziyor diyor. Bebek
Ben soruyu, soruyu tam anlamadım İnci Hanım.
e, Dilek evlatlık verilirken klinikte orada olan bir sarışın kişiden bahsediliyor ya, açık tenli bir erkekten.
Evet efendim. Evet, evet efendim.
Onun sizin gençliğinize çok benzediğini söylüyor. Hatta bebeği alan yenge var, Adile Hanım var.
Yok, alakası yok ee, İnci Hanım. Kesinlikle, kesinlikle ben bebeğimi ne gördüm ne doğum esnasında onun yanına e, gittim. E, yani anlattım, benim dün size anlattığım hikayemde bir tek kelime yalan, yanlış hiçbir şey yoktur. Ben asla ve asla bebeğimi görmedim. Bebeğimin alınıp verildiğinden de haberim yok.
Peki size yani bir kardeşiniz var mı çok benzeyen?
Hayır, hayır. Benim kardeşlerim zaten olaydan haberi yok. Ailemin haberi yoktu. Dün size de söyledim. Ee, ben beş ay Dilek'in e, doğum sürecinde e, ben e, Dilek'in annesi Nuriye Çalışkan'ın evinde bekledim. Onların evinde bekledim. Bir telefon, ev telefonu bağlantısından başka hiçbir bağlantım olmadı Dilek'in doğum sürecinde.
Onların evinde beklerken Nuriye Hanım neredeydi?
Nuriye Hanım işte annesi, babası ve Nuriye e, üçü beraber e, dört aylık hamileyken eşimi aldılar gittiler. Ve beş ay sonra dediğim gibi e,
Hayır, beş ay boyunca siz onların evinde beklediniz. Onlar nereye gittiler anlamadım.
evet işte onlar nereye gittiğini bilmiyorum. Sadece ben dedim ya, telefon bağlantısı kurabiliyordum kendileriyle. İşte bebek şu anda işte şöyle. En son dokuz ay dolduğunda bana dediler ki bebek emzikten düştü. Bebek e, Anne rahminde e, ölmek üzere, işte anneyi anneyi kurtarmak için bebeği
Tamam. Bunları konuştuk da bana orası biraz tuhaf geliyor. Yani yani Nuriye Hanım hamile.
ne tuhaf geliyor efendim.
E, madem size kızgınlar niye sizi o evde beş ay boyunca tutuyorlar, kendileri başka bir yere gidiyorlar?
Bana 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 kızgınlıklarını bilmiyorum. Bana kızgın değiller. Bana dedikleri sadece e, Nuri, biz doğum yaptıralım, daha sonra siz şehir dışına gidin. Evlendikten sonra şehir dışına gidin. Bebeğinizi orada alın. Yani insanlar bilmesin nişanlıyken eşinin hamile kaldığını, e, böyle hani gayrimeşru bir bebek dünyaya getirmiş olduğunuzu kimse bilmesin dediler. Yani nikahlı olmadığınız.
Orası benim dün de aklıma yatmadı. Daha yeni hamileyken kıyardınız nikahınızı madem nişanlınız. İşte ondan sonra çocuk doğdu.
Ben çok yalvardım. Ben dün canlı yayında da söyledim.
Şimdi e, orayı anlayamadım ama hatta Adile Hanım var.
Ben çok, çok yalvardım.
Dün e, Adile Hanım, siz bebeği alırken gördüğünüz kişileri bir tekrar tarif edin bakalım. E, Kazım Bey onları tanıyacak mı ya da bir benzerlik var mı?
Boyu bir altmış beş yoktur bayanın şeyi, boyu. Yeşil gözlü, böyle uzun yaşma örtünmüş böyle. Oyma don var eski köy donlarında. Öbürkü adam da yargınlığı böyle kısa kütele, sarışın, şimdi endeki adamın haline benziyor. Evlendiği fotoğrafları hiç benzemiyor. Yani yanlış fotoğraf mı gösteriyor size?
Ha, şimdiki hali.
Ben onu anlayamıyorum.
Peki e, yani Nuriye Hanım'ın anne babasına benziyor mu bu anlatılanlar Kazım Bey?
Ben
O sarışın bayan kimdi?
ben benim kayınvalidem sarışın değil, kumral. Eşim de kumral. Ee, eşimin fotoğraflarını da size verdim.
E, e, bayan kumraldı zaten.
Gördünüz.
Esmer. Yattığı zaman sağ tarafında burnunun orasında bir ben vardı. Esmer bayağı bir esmerdi yani. Yattığı yerden boyunu boyunu göremedik.
Yani Fat,
Zayıf bir şeydi.
Böyle
Fat, Fatma Hanım başka birisinden bahsediyor. Bizimle konunun alakası yok.
ama siz çok emin olduğunuzu geldiniz söylediniz. Biz de onun için.
Çok eminim ben.
Evet. Peki o zaman şöyle yapalım Kazım Bey, sizinle ilgili de bu D N A'nın sonucunu bekleyeceğiz ama yine Dilek'in babası olduğunu düşünen ve ben eminim diyen bir bey daha var Dilek. Onu da ben yayına almak durumundayım. Özkan Bey'le de konuşalım. Kazım Bey'e teşekkür ederim. Adile Hanım siz yine hatta kalın. Özkan Bey merhabalar.
Merhaba.
Siz de bize anlatın lütfen. Yani niye Dilek sizin kızınız olabilir diye düşündünüz ve ısrarla bizi aradınız?
Valla komşular söyledi kızım olduğunu, benzediğini kardeşine. Ben de o yüzden aradım.
Komşular söyleyince aradınız.
Evet.
Peki sizin başınızdan böyle bir evlatlık verme hikayesi aynı tarihlerde geçti mi?
Evet, geçti. Geçti.
Anlatın lütfen yaşananları.
E, biz e, durumumuz kötüydü ve eşimle anlaştık. Ama bizim e, Dilek'in anlattığıyla bizim anlattıklarımız çok farklı. E, biz e, doğumu hastanede yaptırmıştık. O zaman e,
Evet.
söylediği tıp yoktu.
Hangi yıl doğdu sizin bebeğiniz?
O Çavlı'daki tıp yoktu. doksan doksan bir.
doksan doksan bir yıldan emin değil misiniz?
Evet. Yani ikisinden biri.
Peki hangi ay olduğunu hatırlıyor musunuz?
Ve Ağustos olması lazım.
E, o, Ağustos olamaz o zaman yani. Arkadaşlar o zaman hiç örtüşmüyor yani Özkan Bey'in anlattıkları.
Valla benim kızımın ayağında alben olacak.
Gül beni.
Gül Bey'in. Var mı öyle bir şey?
Yok, ayağımda yok.
Yani biz alben diyoruz.
O zaman hiç örtüşmüyor. Hiç sizinle böyle şey yapmayalım. Siz de evladınızı ararsanız ben sizi de davet edeyim.
Evet.
Dileği boşuna umutlandırmayalım. Sanıyorum bir yanlış anlama oldu. Ee, Özkan Bey çok teşekkür ediyorum. Siz de çocuğunuzu aramak isterseniz buyurun gelin eşinizle beraber sizin evladınızı da arayalım. Tamam. Çok teşekkür ederim. Dilekçim, D N A sonucunu bekleyelim.
Evet.
Buradan sen bir kere daha seslen seni veren anne babaya. Kısacık da anlatarak bilgileri lütfen tekrar.
E, eğer bu aileler çıkarsa da çıkmasa da e, illaki beni izlemişlerdir, illaki görmüşlerdir. Vefat etmiş de olsa hiçbir tanıdığını bilmeme şansı yok diye düşünüyorum. Yani bu konuda eğer biliyorlarsa, izliyorlarsa, herhangi bir sonuç negatif çıkarsa da lütfen çıksınlar. Hani artık ben de bu süreçten yoruldum. Hani gerçekten gerçeğimle yüzleşmek istiyorum artık. Hani evlenmiştir, barklanmıştır. Hani böyle bir durum da olabilir. Ortaya çıkmıyor da olabilir.
Hı hı.
Ailesinden korkusuna. Ama ben gidip yani utanılacak bir şey yok. Hani ben bir buçuk süredir, sene süredir artık çok yoruldum. Gerçekten hani gerçeğimi bilmek istiyorum. Ne şekilde olursa olsun çıksınlar karşıma. Hani ben onlardan bir beklentim yok. Ne mal, ne mülk, ne vesaire hiçbir beklentim yok. Sadece varsa kardeşlerim. Hani bu süreç çok yordu beni.
Evet, çok zor bir şey.
Benim de bir bakmam gereken bir ailem var, çocuğum var.
Hı hı.
Hani bu süreç, bu merak beni bitiriyor artık. Hani ne olursa olsun anne ya da baba diyorum hala, yani vefat etmiş de olsa bir bacısı, kardeşi, abisi illaki söylenmiştir. Hani bana öldü denilebilir. Hani bu kadar da yani olmaz. yirmi sekiz sene benim onları aramam gerekmiyor zaten. Onların beni araması gerekiyordu ki ben bu büyüklüğü gösterdiysem, affedebiliyorsam, eğer böyle bir evlatsam artık bir şekilde çıksınlar yani artık karşıma. Yani bu süreç beni çok yordu. Ne şekilde olursa olsun saklı, gizli, yani ekrana da çıkmak zorunda değiller. Bunu anlayışla karşılayabilecek e, kişilersiniz.
Asla. Biz kimseyi ekrana çıkmaya zorlamıyoruz. Dilek arka tarafta konuların çoğu tamamlanıyor.
Yani öyle bir şey de olsa en azından benim desinler yani.
Hani bu aslında bir suç. Bir evladını vermiş. Ben kızgın da olabilirdim. Dünkü Dilek Hanım bakın kabul etmedi. Ya ben bir şekilde arıyorum.
Evet.
Orası kabul etmiyor. Hani ne şekilde olursa olsun artık çıkılsın karşıma. Tek isteğim bu.
Evet, dün biliyorsunuz otuz altı yıl sonra, işte otuz altı yıl önce evlatlık verilen Dilek Hanım'ı bulduk. Bir başka Dilek Hanım'ı. Kız kardeşleri buradaydı ama Dilek görüşmek istemediğini söyledi. Umuyoruz ki hani o da bir şans verir, bu fikrinden vazgeçer. Çünkü burada en masum olan aslında onun kardeşleri. Onlardan da kardeşleri kopartılmış.
Evet.
Hiç onların bir dahli yokmuş bu olayda. Bu vesileyle bir kez daha Dilek'e de seslenmiş olalım.